İyi akşamlar şimdiden canlar. Bir önceki programımda söz verdiğim alan temizliği ve D N A aktivasyonunu e, süre uzadığı için e, o programa sığdıramamıştım, yapmamıştım, yapamamıştım. Şimdi sadece alan temizliği, e, sadece e, alan temizliği ve e, D N A aktivasyonuyla e, bir yayın açıp kapatıyorum hemen. E, yayından önce zamandan bağımsız bu çalışmanın her izleyene e, şifa, farkındalık, alan temizliği hizmeti, D N A aktivasyonu gerçekleştirmesine katkı olması için e, yaratıcının ve Reiki üstadlarının izniyle Reiki akışımı başlattım. E, YouTube e, kanalımda bunu bulabilirsiniz. E, niyetim YouTube kanalıma yüklemek. Evet, şimdi sadece alan temizliği ve D N A aktivasyonu amaçlı bu programımı, canlı yayınımı başlatıyorum. Zamandan bağımsız ne zaman izlerseniz faydasını, hissiyatını, farkını yaşayıp algılayacağınız bir çalışma olmasına niyetle. Hemen bütün odağımı nefesime yönlendiriyorum. Diyafram nefesi alıp verdiğime dikkat ederek beden farkındalığımı ön plana çıkarıyorum. Sizler sesime ve kendi nefesinize odaklanarak gözler kapalı, dik bir pozisyonda oturarak çalışmaya eşlik edebilirsiniz. Ve bu çalışmalarım diğer çalışmalarım olduğu gibi bizi kapsayıp kuşatan, tüm kainatı kuşatan yüce bir zekanın, sonsuz bir aklın, yüce iradenin, o koşulsuz sevginin, yaratıcının, Allah'ın iradesi ve şifa gücü, dönüştürücü gücü altında gerçekleşmekte. Özgür irademle kendimi bu şifaya, bu mutlak güce açıyorum. Gözlerim kapalı, göz kapaklarımın ardındaki o alemlere, renk cümbüşleri arasında huzur içinde teslimiyetle uzanıyorum. Bütün o renk cümbüşlerinin ötesine uzanıyorum. Yıldızlı alanları, simli adeta pırıl pırıl alanları, ışıkları geçiyorum. Ve o yanar döner güçlü beyaz parlak ışığıyla Yaratıcı enerjinin alanında, var olan her şeyin yaratıcısının düzleminde, bütün hücrelerimle, her zerremle bir ve bütün olduğumu hissetmeye izin veriyorum. Şu an artık olma halindeyim. İyi olma ya da kötü olma değil. Sadece olma halindeyim. Hücrelerimi Allah'ın, yaratıcının koşulsuz sevgisiyle besliyorum şu an. O güçlü, beyaz, parlak ışığın bütün hücrelerimi yıkayıp temizlediğini hissediyorum. Evetlerinizle eşlik edebilirsiniz. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım, zihnimde bulunan, bana hizmet etmeyen, ihtiyacımdan fazlası olan bütün boş gezen hafıza enerjilerinin, üzerimdeki nazarın, gözün, psişik saldırıların, psişik kancaların çıkartılıp serbest bırakılmaları, iptal edilerek beni saran havada da her yerde, her zerrede var olan Allah'ın ışığına gönderilmeleri ve yerlerine Allah'ın koşulsuz sevgisinin konulması talep edilir. Evet. Allah'ım bana hissettir, bana göster. Ve Allah'ın bana bahşettiği sezgilerim aracılığıyla bu değişiklikleri, enerjisel bu değişimi gerek bedenimde, gerek aura alanımda hissetmeye açıyorum kendimi. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım, bedenimde bulunan negatif radyasyonun çıkarılarak serbest bırakılıp Allah'ın ışığına gönderilmesi talep edilir. Evet. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım, bedenimde bulunan, bana hizmet etmeyen, ihtiyacımdan fazlası olan bütün bakteri, virüs, maya, mantar, parazitlerin ve ağır metallerin kainattaki en güçlü şifa olan Allah'ın koşulsuz sevgisiyle etkileşime girerek bedenimde etkisiz hale gelmeleri talep edilir. Evet. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Bu oluşumların ihtiyacımdan fazlasını vücuduma çeken ve vücudumda alıkoyan duygularımın ihtiyacımdan fazlalarının Korkunun, kızgınlık, öfke, kin, nefret, intikam, değersizlik, yetersizliğin, çaresizliğin, tükenmişlik, pişmanlık, kırgınlık, reddedilmişlik, gücenme, kıskanma, içerleme, hüzün, üzüntü, acı, ızdırap, keder, kaygı, şüphe, gam, evham, <clears throat> unutulmuşluk, küskünlük, vazgeçilmişlik, geç kalmışlık, geride kalmışlığın, bütün bu duyguların her zerremde en iyi, en yüce şekilde sevgiye dönüştürülmeleri talep edilir. Evet. Aura alanımda bulunan ve koruyucu meleklerim haricindeki bedensiz diğer bütün enerji varlıkların çıkartılıp serbest bırakılmaları, Allah'ın ışığına gönderilmeleri ve yerlerine auramın Allah'ın koşulsuz sevgisiyle doldurulması talep edilir. Evet. Üzerimde bulunan bütün lanet enerjilerinin, varsa büyülerin, kendimin en iyi versiyonu olmamdan beni engelleyen, alıkoyan, sözlü yazılı bütün kontratların, sözleşme, anlaşma, taahhüt, akit, ant, yemin, tövbelerin, ahların ve bedduaların her zerremden, hayatımın tüm alanlarından, tüm nesillerimden, sonsuzluktan, boşluklardan, zaman aralarından çıkartılıp serbest bırakılmaları, iptal edilip Allah'ın ışığına gönderilmeleri ve yerlerine Allah'ın koşulsuz sevgisinin konulması talep edilir. Evet, Allah'ım bana göster, bana aşikar et. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım, beynimin sağ yarım küresiyle, yani dişil enerjimin aktif olduğu sezgisel beynimle, sol yarım kürenin, yani eril enerjinin aktif olduğu analitik beynimin en iyi, en yüce şekilde dengelenmeleri talep edilir. Evet. Allah'ım bana dengelenmeyi göster, hissettir.
Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım, beyin kimyasallarımla vücudumdaki bütün hormonların en iyi, en yüce şekilde yeniden dengelenmeleri talep edilir. Evet. En yüksek zeka her birimizin beyin kimyasalının oran oranını, vücudundaki hormonların oranını en iyi, en yüce şekilde yeniden dengeler. Bizim özgür irademizle talebimiz üzerine. Gözler kapalı, renk cümbüşlerine tanıklık edebiliriz. Hormonlar daima çok meşguldür. Her zaman yapacak işleri vardır. Renk cümbüşleri eşliğinde onların en iyi, en yüce şekilde, en yüce zeka tarafından yeniden dengelenmesine tanıklık ederim. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım, vücudumdaki her bir hormona ait hücrelerimdeki reseptörlerin, yani o hormonları hücrelerimin içine alıp kabul eden geçitlerin en iyi, en yüce şekilde yeniden aktive edilmeleri talep edilir. Evet, Allah'ım bana aktivasyonları göster. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım, annemin rahmine cenin olarak düştüğüm andan itibaren olan rahimdeki, annemin rahmindeki cenin halime Allah'ın koşulsuz sevgisinin gönderilmesi talep edilir. Evet. Varoluşun yedinci seviyesinde geçmiş, gelecek olmadığını, büyük, güçlü bir şimdi olduğunu ve annemin rahmindeki cenin halime gönderilen sevginin hücrelerimde, bedenimde şimdi tezahür ettiğini hisleriyle birlikte biliyorum. Evet. Annemin rahminde kainatın en güçlü ışığı tarafından sarıp sarmalandığımı, hücrelerimdeki bütün tortuların yıkanıp benden uzaklaştırıldığını izliyorum. Evet. Ve annemin rahminden bu dünyaya tam, bütün, Allah'ın nazarında zaten mükemmel olduğumu bilerek doğmanın hissini biliyorum. Evet. Her birinin kendi zekası olan hücrelerimin doğduklarında ne kadar mükemmel olduklarını hatırlayabilmeleri adına en iyi, en yüce şekilde cenin hafızamın aktive edilmesi talep edilir. Evet.
Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Gençlik ve canlılık kromozomlarımın aktive edilmeleri, en iyi, en yüce şekilde aktive edilmeleri talep edilir. Evet. Ve beynimin iki yarım küresinin ortasında bulunan pineal bezime bilinçte yolculuk yapıyorum. Allah'ım bana aktivasyonu göster. O ışığın epifiz bezimin enerji alanından gözüktüğüne tanıklık ediyorum. Allah'ın gençlik ve canlılık tanımlarının hisleriyle birlikte bütün hücrelerime yüklenmesi, kalıcı olarak öğretilmesi talep edilir. Evet. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Atalarımın ve kolektifin ihtiyarlamayla bağlantılı genlerden aktarımla gelmiş bütün yaşlanmayla ilgili programlarından kendimi şefkatle serbest bıraktım. Hissini biliyorum. Evet. Yaşlanmayla mücadele etme zorunluluğuna düşmeden her an hücrelerimin en iyi, en yüce şekilde yenilenmelerine izin veriyorum. Evet. Her geçen gün daha genç, her geçen gün daha dinç olmaktayım. Evet. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Yaşlanmaktan korkmadan yaş almaya izin veriyorum. Hissini biliyorum. Evet. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Tüm bu değişikliklerin enerji olarak hayatımın tüm alanlarında, her zerremde, şimdiki ve hücre yenilemesiyle gerçekleşen, oluşan, gelecekteki tüm bedenlerimde ve bildiğim tüm dillerde gerçekleştirilmeleri talep edilir. Evet. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Günlük hayatımı genç, dinç ve yaşama sevinciyle dolu olarak, şükür hissiyle yaşamaya izin veriyorum. Artık bu duygulara hazır olduğumu ve her gün daha da iyiye giderek, daha da gençleştiğimi hissederek yaşamamın mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Evet, var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Negatif enerjiden etkilenmeden, nazara ve negatif enerjiye geçirmez olmanın hissini biliyorum. Evet. Ve Allah'ın bana bahşettiği bu güçlü auramla bütün negatifliklerden otomatik olarak korunduğumu ve auramın içinde kendi alanımda güvende, emniyette, genç, dinç, canlı ve yaşama sevinciyle dolu olarak yaşamanın hislerini biliyorum. Evet, teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet, harika. Çok teşekkür ediyorum canlar. Eşlik ettiniz. Zamandan bağımsız bu yayını ne zaman isterseniz izleyip alan temizliğinden ve D N A aktivasyonundan faydalanabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Birazdan Theta Healing Basic D N A e, sınıfımın, akşam sınıfımın ikinci günü başlıyor. Hemen oraya yetişiyorum. Sizleri öpüyorum. İyi akşamlar, sevgiler.